Ay evde yiyecek hiçbir şey kalmamış ya. Biriniz markete gitsin be.
Ne? Evde yiyecek mi kalmamış? Valla ben gideceğim şimdi markete, alışveriş yapacağım ha.
Dedeciğim bana da çikolata alır mısın ya?
Valla benim canım torunum ya. Valla sana çikolata alırım ha. Hadi bakayım gidelim, hem seni parka götüreyim ben ya.
Ne? Parka mı? Yaşasın dedeciğim ya. Canım dedeciğim, seni çok seviyorum.
Hadi gidelim benim canım torunum ya. Hadi torunum, bindin mi arabaya bakayım?
Bindim dedeciğim, hadi bas gaza gidelim.
Pardon, bu arada videoyu bölüyorum ama hala kanala abone olmamışsın ya. Bir abone ol, bir de like attın mı tamamdır. Hadi videoya devam edelim.
Ule ule basıyorum gaza ha. Ule bu yeni araba güzeldir de biraz küçüktür ya.
Dede saçmalama, neresi küçük bir arabanın ya? Kocaman, görmüyor musun?
Ule oğul görünmüyor musun ya? Ule sıkışmışım içinde ha. Ule kırmızı ışık yanmıştır ha.
Dede bu arabada hiç müzik yok mu ya? Bir müzik aç ya. Bu ne böyle?
Ule dur torunum açayım ya. Ule gazlama zamanıdır ha. Ule şöyle park edeyim de arabamızı inelim ya. Ule hadi gidelim torun ya. Alışveriş yapalım ya.
Bu ne lan, bu nasıl bir araba böyle? Devasa bir araba.
Ule alışveriş bitmiştir oğul, hadi parka gidelim ya. Atla bakayım arabaya. Ule kemerini bağla oğlum, ule gazlıyorum ha. Ule şöyle park edeyim arabamı ha.
Yaşasın dedeciğim be. Beni parka getirdin be. Yaşasın yaşasın.
Ule yorulmuşum ha. Şu bankta biraz oturayım dinleneyim ya.
Hop basket. Basket yaşasın be. Çok iyi basket oynuyorum ya. İnanılmaz bak, hoppa ne atıyorum topu be. Abi smaç mı bassam acaba? Hoppa işte bu. Al şu topu şöyle. Hoppa basket.
Shrek kız, benim okulda biraz işim var. Sen git parkta otur beni bekle, tamam mı?
Tamam abiciğim.
Aferin akıllı kız kardeşim benim ya. Ben sen git parkta otur, benim işim var hadi.
Abim gitti ya. Ben de parka gideyim oturayım. Ay oturacak yer yok mu ya? Allah Allah. Neyse şuraya oturayım. Ah.
Uy valla o nedir ha, çok güzel bir kız görmüşüm ha. Valla gözlerime inanamıyorum ya. Bu dünyada gördüğüm en güzel kızdır ha. Valla ben buna aşık olmuşum ya.
Ay şurada oturan adama bak. Çok yakışıklı. Gördüğüm en yakışıklı adam.
Valla ben bu kıza var ya aşık oldum ya. Valla ben bunu evleneceğim ya.
Ay o bana mı bakıyor, ne yapıyor?
Valla bu kız bana bakıyor ha. Valla bana mı bakıyor ya, başkasına mı bakıyor? Valla bana bakıyor ha. Valla ben bu kızla konuşacağım ya. Valla ben aşık olmuşum buna ya. Selam güzel bayan, ne yapıyorsunuz? Valla ben size aşık olmuşum ya. Siz benim gördüğüm en iyi kızsınız ya.
Ay ben de sana aşık oldum. Sen gördüğüm en ama en yakışıklı insansın.
Valla ben öyleyimdir ya. Valla yakışıklıyımdır ya.
Evet, çok yakışıklısın.
İşim bitti ya, gideyim de kardeşimi alayım parktan. Nerede benim kardeşim? Gel bakayım buraya. Lan ne oluyor lan? Lan shrek kız, bu dallama kim lan? Shrek kız, kim lan bu dallama? Çabuk söyle bak, öldüreceğim şimdi bunu.
Ay abi sen yanlış anladın ya. Hiç kimse değil.
Ula sen kime dallama diyorsun? Ula var ya ben seni şimdi var ya kafanı kırarım ha. Ulan seni geberteceğim. Sen nasıl benim kız kardeşime sarkarsın ha? Ha sapık herif. Ula ula ben sarkmamışım shrek ya. Ula biz birbirimizi seviyoruz ya.
Evet abi, biz birbirimizi seviyoruz.
Ulan elimin tersiyle bir tane koyacağım şimdi. Ulan siz ne zamandır sevgilisiniz? Söyleyin bakalım.
Beş dakikadır abi.
Ne? Beş dakika mı? Ulan ilk görüşte aşk mı bu? Ne anlamadım ki. Ula yeter ula, shrek misin nesin ula var ya. Ben şimdi seni öldüreceğim ya. Ula biz var ya shrek kızla birbirimizi seviyoruz ya. Evleneceğiz ya.
Evet abi, biz evleneceğiz. Bizim aramıza girme.
Demek çok seviyorsunuz ha. Size bir şartla izin veririm. Eğer o Tepegöz benimle birebir dövüşür ve beni yenerse o zaman evlenmenize izin veririm. Ula valla ben seni var ya çıtır çıtır yerim. Oo valla döverim seni ben ya. Onu ringde göreceğiz. Bugün saat beşte ringde ol. Kazanan kızı alır, tamam mı? Ula tamam ha, anlaşmışız ya. Gel bakayım seni bir döveyim, sonra da aşkımla evleneceğim. Yürü shrek kız, gidiyoruz.
Tamam abi, gidelim. Of ya, ben Tepegöz'e aşığım ya.
Valla ben ne yapacağım edeceğim, bu kızla evleneceğim ya. Valla ben buna aşık olmuşum ya.
Dede dede ne oldu? O adamlar kimdi? O kız kim?
Valla torunum deden aşık olmuştur ya.
Ne aşık mı oldun dede? <laughs> Ya dede kaç yaşındasın? Nasıl aşık oldun ya?
Valla oğlum ne varmış lan yaşımda. Valla ben daha gencim, yakışıklıyım ya.
Doğru söylüyorsun dede ya. Hadi eve gidelim ya.
Valla oğlum hadi eve gidelim ya. Zaten boks maçım var saat beşte ya. Valla ben ne yapacağım edeceğim, o kızla evleneceğim ya. Valla ben aşık olmuşum o kıza ya. Valla eve gideyim de hazırlanayım ya. Valla ben o kızla var ya evleneceğim ya.
Yaşasın ya, dedem evleniyor. Bana yeni babaanne geliyor değil mi dede? Anne baba, anne baba, dedem Aşık olmuş ya, duydunuz mu? Dedem aşık olmuş.
Oğlum ne aşık olması, sen ne saçmalıyorsun?
Dedem aşık olmuş. Shrek kız diye bir kıza aşık oldu ve onu kazanmak için, onunla evlenmek için boks maçı yapacakmış.
Baba doğru mu bu?
Valla olamaz mı ya? Valla ben de aşık olamaz mıyım ya? Benim de kalbim vardır ya. Valla ben aşık olmuşum ona ha.
Ay yaşasın, bize yeni anne mi geliyor?
Baba ben yeni anne istemiyorum.
Ula oğlum sana soran oldu mu la, sen sus la. Valla ben evleneceğim ya. Valla ister inanın ister inanmayın. Size yeni anne gelecek ha.
Yaşasın be babacım, yeni anne geliyor bize ya, yaşasın.
Of baba ya, of ya.
Valla itiraz istemiyorum ha. Ben o kızla evleneceğim ya. Çok güzel bir kızdır ya. Valla dünyada gördüğüm en güzel kızdır ya. Hadi şimdi herkes benimle gelsin. Valla boks maçı yapacağım. Beni destekleyin ya.
Of baba ya, tamam ya, hadi gidelim.
Hadi gidelim ya Tepegöz baba.
Evet değerli izleyenler, şimdi W W E SmackDown dövüşlerimiz başlayacak. Bugün Shrek ve şehrin en güçlüsü olan Korkunç Tepegöz dövüşecek. Evet, ilk olarak Shrek ringe geliyor. Gördüğünüz gibi.
Açılın yoldan. O Tepegöz'ü geberteceğim. Ahahaha. Nerede benim yerim? Hepinizi öldürürüm. Ben Shrek. Yerime geçiyorum.
Evet, Shrek ringdeki yerini aldı. Şimdi de Korkunç Tepegöz geliyor.
Ula ula hepinizi öldüreceğim. Ula giremiyorum içeriye ya. Ne oluyor ya? Allah Allah.
Evet, Tepegöz ringe girmekte zorlanıyor şu anda biraz. Tepegöz hadi atla üzerinden.
Ha ula girmişim ya. Sizin yapacağınız ringe ben ya. Ula küçücük kapıdan ben nasıl geçeyim ya?
Evet, iki dövüşçümüz de yerlerini aldı. Şimdi dövüş başlayacak. Kazanan ne alacak biliyor musunuz? Çok ilginç.
Beni, kazanan beni alacak.
Evet doğru. Kazanan Shrek kızı alacak.
Ula sen hiç merak etme ya benim güzel sevgilim ya. Ben seni alacağım ya.
Ay hadi inşallah inşallah Tepegöz.
Ulan sen daha ringe giremiyorsun ahmak Tepegöz, beni nasıl yeneceksin? <laughs> Ula ula ringe giremiyor olabilir ama şimdi sana gireceğim. Lan sen benimle nasıl konuşuyorsun? Gel lan buraya, ben sana gireceğim. Ula ula gücün yetiyorsa girersin ha.
Evet, üçe kadar sayıyorum ve dövüşümüz başlayacak. bir, iki, üç başla. Evet, dövüşlerimiz yerlerini aldı ve dövüş başlıyor. Bakalım ne olacak?
Ula ula seni öldüreceğim. Al ulan senin kafanı kıracağım ya. Lan sen kimin kafasını kırıyorsun? Al lan sana. Al. Ula ben o kızı alacağım ha. Ula ben o kızla evleneceğim ya. Ulan sana kız kardeşimi vermeyeceğim. Beni yenmen gerek önce.
Hadi vur Tepegöz, al beni. Al beni abimden, vur ona vur.
Seni çiğ çiğ yiyeceğim valla, geberteceğim ya. Valla ben o kızla evleneceğim ya. Biz çok seviyoruz birbirimizi ya.
Ve evet, Shrek yeniliyor. Shrek şu anda yerde ve yeniliyor.
Ula ula ben seni döverim dedim ya. Ula ben bu şehrin var ya en güçlü, en yakışıklı, en zeki insanıyım. Ha, pardon insan dedim ya. Tepegözüyüm ya. Oh, ah Tepegöz. Kız kardeşimi hak ettin kardeşim. Ula sağ ol ya. Ula seni dövmek istememiştim ya. Ula biz evlenmek istiyoruz ya. Tamam Tepegöz. Beni boksta yendin. Sana kız kardeşimi verebilirim. Onu sana emanet edebilirim artık. Ula hiç şüphen olmasın ya. Ula ben var ya shrek kıza çok iyi bakacağım ya. Ula biz evleneceğiz ya.
Yaşasın Tepegöz. Dövüşü kazandın, evleneceğiz seninle. Abim beni sana vermeyi kabul etti. Yaşasın be.
Bak Tepegöz kardeşimi üzersen ben de seni üzerim. Duydun mu beni? Benim kardeşime çok iyi bakacaksın. Yoksa gelir seni döverim. Ula nasıl döveceksin beni ya? Seni dövdüm az önce ya. Oo. Yani şey belki dövemem ama e, kızarım yani. Ula shrek sen hiç merak etme ya. Ula ben var ya shrek kıza çok iyi bakacağım ve onunla evleneceğim. Sonra çocuk yapacağım ya.
Evet hayatım, beş yüz tane çocuk yapalım.
Ne? Ula beş yüz tane zor yaparız ya.
Ne, şuna bak. Korkunç Tepegöz yeni karısıyla evlenecekmiş. Hmm, size hain bir plan yapalım o zaman. Sakın yorumlara hain plan yaptığımı söylemeyin.